Kamran'ı kurtarabileceğini söylemiştin. Nasıl?
Anlaşıyor muyuz küçük hanım?
Nasıl dedim.
Bu gece Avrupa'ya gidecek bir gemi var. Kariye yıkadı da. Adı Eftalya. Bir sözümle ona yetişebilir. Uzaklarda da olsa dirisi ölüsünden yeğdir, öyle değil mi?
Kamran'ın başına konan ödülü almak için yalan söylemediğini nereden bileyim? Onu bir yere çağırıp yakalatmayacağını.
Öyle bir niyetim olsaydı çoktan yapmıştım. Hayvanların arasında saklanıyor biliyorum, karnavalda. Ben anlaşmanın üzerime düşen kısmını yerine getirdim.
Benden ne istiyorsun?
Zamanı gelince pek yakında öğrenirsin. Gemi saat 10'da demir alıyor. Seni istediğim zaman bulurum küçük hanım.
Kamran.
Feride, bana yalan söyledin. Babam yüz çevirdi değil mi bana? Benim günah işlediğimi düşünüyor.
Hayır. Öyle bir şey yok. Aksine eniştem gurur duyuyor seninle.
Yürek sızısı kulaktan iyileşmez Feride. Hele yalanla hiç.
Sana yalan borcum mu var? Hatta eniştem görüştüğümüzü biliyor. Çokça selam söyledi sana. Kaçsın kurtarsın kendini. Bizi merak etmesin dedi.
Nasıl yani? Ne dedi Feride, söylesene.
Bu gece bir gemi varmış. Eftelya adında. Kariye Kadı'dan kalkıyormuş.
Ona yetişmeni istedi. Saat 10'da.
Babam mı söyledi bunu?
Yaşamak için başka mümkünatın mı var? Yolun sonu artık.
Hayır. Hayır. Burada kalıp savaşmaya devam edeceğim.
Başına ödül koydular.
Ne?
Sen çıktıktan sonra. Git. Yalvarırım Kamran, git. Buralarda barınamazsın artık. Her an herkes seni casuslayabilir. Git. Git hayat kur kendine.
Benim hayatım burası.
Artık değil. Git. Uzak ülkelerde güzel hayatlar var, git.
Ben başka ülkelerdeki güzel hayatlar için yapmadım bunları. Ben vatanımın hayatını güzelleştirmek için yaptım her şeyi.
Farkında mısın bilmiyorum ama her an herkes seni ispiyonlayabilir. Öldüğün zaman yaptıklarının bir anlamı kalacak mı sanıyorsun? Mücadele edebilmen için hayatta, yani emniyette olman lazım. Kamran unutma, sadece ölüler savaşamaz.
Babam mı ayarladı gemiyi? Tamam.
Tamam mı?
Konaktakilerle vedalaşacağım. Sen Neriman'a haber verirsin, limanda buluşalım.
Konağa gidemezsin.
Neden?
Gidemezsin çünkü seni arıyorlar. Emniyet Umumiye bekçi dikti konağın önüne.
Atlatırım.
Atlatamazsın. Her yerdeler, çoklar. Her yerdeler. Lütfen Kamran. Gemiye gidene kadar senin burada kalman lazım. En güvenlisi bu senin için.
Peki tamam. Sen nasıl istersen.
Ben Neriman Hanım'a haber vereyim o vakit.
Feride, odamda. Gardırobun orta çekmecesinde senin için bir şey var. Bir kutu.
Ne oluyor Feride?
Kamran hazırlanmanızı söyledi. Birlikte Avrupa'ya gidiyorsunuz.
Ne?
Duydunuz. Saat 10'da Karya Yıkadı'da sizi bekliyor olacak.
Bana canım bağışladın Feride. Öyle büyük, öyle büyük bir muştu ki bu. Onca zaman onu gördüğün halde bana hiçbir şey söylemedin. O kadar da sordum üstelik, aşk olsun.
Beni sorgulayacağınıza hazırlansanız daha iyi edersiniz.
Minnetimi ifadeye kafi gelmez lakin bunu kabul etmeni istiyorum Feride.
Kabul edemem.
Israr ediyorum. Lütfen.
Sizde kalması daha münasip olacaktır. Zira gittiğiniz yerlerde lazım olabilir.
Feride, beni Kamran'ın odasına götürür müsün? Tek başıma gözükmem doğru olmaz orada. Ona da birkaç kat esbab hazırlamak istiyorum. Nedir o?
Hususi.
Bayılıyorum bu mintanına. Öyle çok yakışıyor ki küçüğüme. Cevaplar kitabım yazıyor orada.
Çocukken istemiştim. Yazmaya başladığını bilmiyordum.
Eniştemin götürüldüğü günde bırakmış yazmayı.
Sana kızdığından bıraktı muhakkak. Çocukluk işte, darılma ona.
Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Size iyi yolculuklar dilerim.
Daha buradayız ayol, vedalaşırız.
Benim biraz nefes almaya ihtiyacım var.
Feride.
Gitti mi? Kamran'la vedalaşmamıştık.
Gelecek.
Nereye gitti peki? Konağa mı?
Hayır hayır, hastaneye gitti. Bir işi varmış. Bir sıkıntı mı var?
Daha ne olsun? Uf, öylece ortalıkta gezinemez. İspiyoncular fırsat kolluyor.
Ben de aynen dedim. Mani olmaya çalıştım ama bir şey aklına koymaya görsün biliyorsun.
Biliyorum. Sağ olun.
Nereye?
Konağa gidiyorum. Olur da sonradan oraya gitmek isterse eniştemle görüşmesini istemiyorum.
Sen bilirsin de gelecek zaten. Hem çok oldu gideli. Şimdi sen konağa gidersin, o buraya gelir, büsbütün kaybedersiniz birbirinizi. Vedalaşamadan ayrılırsınız.
Burada kalmamın bir sakıncası var mı?
Var elbette. Müthiş gücenirim. Kamran da sen de şu çadırın bezlerini izlemeyi benim sahneme tercih ediyorsunuz. Gel hadi. O gelene kadar sahne izle.
Ne istiyorsunuz benden?
Gözlerini annenden almışsın. Benim kızım olabilirdin.
Allah korumuş.
Neyse ki gelinim olacaksın.
Ne? Ne diyorsunuz? Ne gelini?
Pek güzel bir gelin olacağına eminim. Annenin gelinliğini giyersin. Çok sevgili teyzen saklıyordur muhakkak. Saklamıyorsa da benim bir zamanlar annen için yaptırdığım gelinlik vardı, onu giyersin. Ölçüleriniz hemen hemen aynı.
İstemiyorum. Yapamam. İstemiyorum.
Ne dediğini aklın alıyor mu senin? Hiç acımam. Gözümü kırpmadan ele veririm küçük beyi. İyi madem. Bana müsaade. Kamran limana varmak üzeredir. Emniyeti umumiyeye haber vereyim de yakalayıp assınlar kaçağı.
Durun. Durun.
Kabul mü? Evlenecek misin oğlumla?
Kabul. Ne istiyorsanız kabul.
Ah şöyle, yola gel. Ağla. Doyasıya ağla. İleride gözyaşlarına bile hasret kalacaksın. Benim evlatlık görür görmez göz düşürmüş sana. Gördüğün gibi izdivacınızdan başkaca niyetim yok. Ben de her baba gibi oğlumun saadetini düşünüyorum.
Fakat oğlunuz benimle asla mutlu olamayacak.
Büyük konuşma. O da senin gibi mürekkep yalamış. Bu devirde alimle cahil yakışık almıyor. Huyunuz huyunuza, suyunuz suyunuza.
Zavallısınız. Mazinizin acısını benden çıkarıyorsunuz. Zorla güzellik olmayacağını öğrenememişsiniz ama hala.
Lakin zorla evlilik olur küçük hanım. Anlaşmamızı mühürleyelim.
Kamran'ın kaçıp kurtulduğundan emin olmadan asla. Nereden bileyim bir fenalık yapmayacağını? Ha? Hele bir kurtulsun.
2 saate kadar o da olacak.
Varacağı yere varsın. Ben rahatlayayım diye mektup yazsın.
Sakın bana oyun oynamaya kalkışma küçük kız. Sakın.
Kamran'ın mektubunu almadan asla. İyi olduğunu bileyim. Afiyette olduğunu bileyim. Ancak ondan sonra evlenirim oğlunuzla.
Onca yıl bekledim. 10 gün daha beklerim. Ama cayarsan zorla alırım alacağımı. Çok can yanar ona göre.
Ne yapıyorsun?
İmzala şu kağıdı.
Benim imzamın zaten bir hükmü yok ki.
Sen imzala, ben hallederim. Yanına bir hatun katarım. 2 eksik etek bir adam edersiniz işte. İmzala. Bir daha söylemeyeceğim. İmzala, yoksa Kamran'ı...
Sus tamam.
Güzel değil.
Bana bugün Kulbe-i Ahsan'ın ne demek olduğunu sordun. Kulbe-i Ahsan, hüzünler evi demektir Patrice. Yakup'un oğlu Yusuf kaybolduktan sonra kapandığı, gözleri kör olasıya dek ağladığı kulübenin adıdır.
Allah. Ne yapacağım şimdi? Kamran?
Gelmedi anlaşılan.
Canı sağ olsun.
Senle vedalaşmadan gideceğini sanmıyorum.
Bu saatten sonra istese de gelemez ki zaten. Gemiye anca yetişir. Benim mektebe dönmem lazım. Bu vakitte fayton bulabilirim değil mi?
Ejder seni bıraksın.
Dikkat geliyor.
İşi var bunun burada.
Hazır.
Gelme, kaç!
Dur! Yakalayın! Dur! Kaçma! Kaçma dur!